Trendyol Süper Lig'in yedinci haftasında İKAS Eyüpspor, Göztepe'yi konuk etti. Karşılaşma golsüz beraberlikle sona erdi. Maçtan dakikalar otuz birinci dakikada Felipe'nin ceza sahası dışına çıkarak müdahale ettiği topu önünde bulan Efkan Bekiroğlu'nun uzak mesafeden direkt kaleye gönderdiği top out'a çıktı. otuz üçüncü dakikada orta sahada kaptığı topla hareketlenen Draguş'un soldan içeri çevirdiği topa kale önünde Thiam dokunamadı ve Meşin yuvarlak dışarı gitti. otuz dokuzuncu dakikada sol taraftan kullanılan taç atışı sonrasında ceza sahasına gelen topu Van kaleye gönderdi, savunmadan seken topa Allen altı pas içinde kafayla vurdu, kalecinin çelerek üst direkten geri dönen topa Allen bir kez daha vurdu, savunma gole izin vermedi. Karşılaşmanın ilk yarısı golsüz tamamlandı. kırk sekizinci dakikada Allan'ın hatalı pası sonrası topla buluşan Draguş'un ceza yayı çevresinden çektiği şutta top üstten out'a gitti. doksan artı ikinci dakikada Emre Akbaba'nın sol taç çizgisine yakın bir noktadan kullandığı serbest vuruşta ceza sahasına gönderdiği topa Thiam kafayla vurdu, kaleci Meşin yuvarlağın ağlara gitmesine izin vermedi. doksan artı yedinci dakikada kullanılan köşe vuruşu sonrasında ceza sahası sol çaprazında topu kontrol eden Ampem'in ortasında Thiam kafayı vurdu, kaleci çizgi üstünde Meşin yuvarlağı kontrol etti. Karşılaşma golsüz sona erdi. Stat, Recep Tayyip Erdoğan. Hakemler, Kadir Sağlam, Ogün Kamacı, Göktuğ Eril. İKAS Eyüpspor, Felipe, Robin Yalçın, Claro, Müjakik, Keligri, Yalçın Kayan, D K. elli beş Legowski, Kerem Demirbay, D K. seksen beş Taşkın İlter, Umut Meraş, D K. altmış sekiz Serdar Gürler, Seşlar, Draguş, D K. seksen dört Ampem, Thiam Göztepe, Lis, Allen, Hilton, Bokele, Arda Okan Kurtulan, D K. seksen altı Taha Altıkardeş, Rıldni, D K. seksen altı Ahmet Yıldız, Deniz, Çerni, Efkan Bekiroğlu, D K. altmış üç Miroşi, Van, D K. seksen altı İsmail Köybaşı, Cenderson, D K. yetmiş altı Sabra, Sarı Kartlar, D K. bir Thiam, D K. kırk iki Umut Meraş, İKAS Eyüpspor, D K. üç Deniz, Göztepe.